Daha fazla kar elde etme, rekabet yoğun ortamda faaliyetleri sürdürme ve faaliyet alanlarının yaygınlaşması, işletme yönetimleri ile girişimcilerin zaman zaman farkında olarak ya da olmayarak sorumsuzca hareket etmelerine yol açabilir. Bu durumsa, insan sağlığı ve çevreye zarar verici uygulamalar yanında, işletmenin paydaşlarına karşı sorumluluk bilincinin de azalmasına yol açabilir. Dolayısıyla işletmelerin ekonomik ve yasal sorumluluklarının ötesinde sosyal sorumluluklarından da söz etmek gerekir. Ahlaki ve gönüllü sorumlulukları da kapsayacak şekilde genel olarak kurumsal sosyal sorumluluklar işletmeler açısından kaçınılmaz bir konu haline gelmiştir. Kurumsal sosyal sorumluluklara ilişkin artan ilginin diğer bir yönünde ise işletmenin itibarı, kamuoyu, müşterileri, tedarikçileri, aracı kurumları ve çalışanları gözündeki imajı tartışılır. Ayrıca tartışılan konulardan biri de bütün bunlarla birlikte kurumsal sosyal sorumluluk çabalarının işletmeye maliyetiyle getirileridir. Bu konular açısından kurumsal sosyal sorumluluk çabalarının pazarlama uygulamaları bağlamında ele alınması ve değerlendirilmesi de gerekir. Konuyla bağlantılı olarak kullanılacak kavramlar sosyal sorumluluk, pazarlama uygulamaları, toplumsal pazarlama, iş ahlakı, itibar yönetimi şeklindedir. Bu programı izledikten sonra işletmelerde sosyal sorumluluk ve pazarlama uygulamaları nelerdir? Toplumsal ve sosyal pazarlama kavramları neyi ifade eder? Sosyal sorumluluk ve iş ahlakı kavramları ne anlama gelir? Sosyal sorumluluk ve itibar yönetimi konularının kapsamında neler vardır? Sorularına yanıt bulabileceksiniz.
İşletmeler, tüketici ihtiyaç ve istekleri doğrultusunda bir ürün, yani bir mal ya da hizmetin üretilmesi veya pazara sunulması sonucunda kar elde etme, büyüme ve varlığını sürdürme gibi temel ekonomik amaçlarla hareket ederler. İşletmelerin faaliyetleri gereği bilerek ya da bilmeyerek zarar verici davranışları da söz konusu olabilir. Örneğin bir işletme insan sağlığına ya da çevreye zarar verecek bir girdiyi kullanabilir. İşletmenin çalışma ortamı çalışan sağlığını tehdit edebilir ya da üretim teknolojisi çevre ya da insan sağlığına zarar verecek sonuçlara yol açabilir. Yine bu işletmelerin üretim ve ambalaj atıkları zarar verici olabilir. İşletme yasal ancak ahlaki olmayacak şekilde de davranabilir. Bütün bu ve benzeri örnekler işletmelerin ekonomik ve yasal sorumluluklara sahip olmakla beraber sosyal ve ahlaki sorumluluklara aykırı hareket edebileceğinin göstergeleri olarak değerlendirilebilir.
İşletmenin sosyal sorumluluğu, insanı, toplumu ve çevreyi etkileyen herhangi bir eylemi için işletmenin sorumlu davranması anlamı taşır. İşletmelerin sosyal sorumlulukları modern işletmelerin iki özelliğinden dolayı doğrudan ortaya çıkar. Bu özelliklerden ilki, işletmelerin asıl fonksiyonlarının genişleyen bir çıkar grubu için gerçekleştirilmesidir. Modern işletmelerinin ikinci özelliği ise çıkar gruplarının yaşamları üzerinde bu fonksiyonların çok büyük baskısı olmasıdır. İşletmelerin sosyal sorumluluklarının işletmelerin faaliyetlerinden doğrudan ya da dolaylı olarak etkilenen ve zaman içerisinde genişleyen bir çıkar grubunu ilgilendiren boyutu bulunur. Bu çerçeveden bakınca sosyal sorumluluk bir işletmenin kendini toplum için yükümlü hissetmesi şeklinde tanımlanabilir. Sosyal açıdan sorumlu olmak, toplum üzerindeki olumlu etkileri maksimum, olumsuz etkileri ise minimum yapmaktır. Bu tanım çerçevesinde işletmelerin sorumluluklarının genişlediğini ve ekonomik, yasal, ahlaki ve gönüllü sorumlulukları da kapsadığı söylenebilir. İşletmeler ekonomik odaklı organizasyonlardır. Ekonomik amaçlı organizasyon olmaları, müşterilere ve genel olarak da topluma karşı sorumluluklarının göz ardı edilmesi anlamına gelmemelidir. İşte tam da bu noktada pazarlama ve sosyal sorumluluğun birlikte hareket etme durumu ortaya çıkar. Pazarlamanın gerçek manada güç ve öneminin bilinci ve sorumluluğunda olan pazarlamacılar, itibarın arttırılması, kıt kaynakların gelecek nesiller için israf edilmemesi, kamu ve toplum barışının sağlanması ve toplum eğitimine katkıda bulunulması gibi sosyal sorumlulukları uzun vadede karlı bir yatırım olarak düşünürler. Bu anlamda sosyal sorumlu bir pazarlama anlayışı uzun vadeli başarıda büyük önem taşır. Toplumsal pazarlama, alıcıya fayda sunmaya çalışan ve kendisinin de kar elde etmesi beklenen işletmenin toplumsal kaynakların sürdürülebilirliği konusuna önem vermesi ve duyarlı olmasıdır. Toplumsal pazarlamada önemli olan ve dikkat edilen husus, pazarlama çabalarında alıcı ile satıcının karşılıklı fayda elde etmesinin toplumsal faydayı göz ardı etmeden gerçekleştirilmesidir. Toplumsal pazarlama ile zaman zaman benzer anlamda kullanılan bir diğer kavram da sosyal pazarlamadır. Toplumsal pazarlama çabalarında toplumsal kaynakların, varlıkların ve değerlerin de gözetilerek hareket edilmesi söz konusudur. Oysa sosyal pazarlamada pazarlama çabaları yanında özellikle sosyal, ahlaki ve gönüllü sorumluluklardan kaynaklanan çabalar ön plana çıkar.
Örneğin, kullanıcıya fayda sağlamak üzere ilaç üreten firmanın çevre sağlığını gözetmesi toplumsal pazarlamanın olmazsa olmaz parçası iken, bu firmanın sağlık, kültür, spor gibi konulara ilişkin kampanyalar düzenlemesi ya da bu tür kampanyalara destek vermesi ise sosyal pazarlama örneği olarak karşımıza çıkar. Toplumsal pazarlama çabalarıyla ekonomik ve sosyal amaçlarına ulaşmaya çalışan işletme ya da kar amaçsız organizasyonların sosyal pazarlama çabalarıyla imaj ve itibarlarını arttırmaya çalıştıkları söylenebilir. Pazarlamada sosyal sorumluluk uygulamaları esas itibariyle 3 ana eksen altında incelenebilir. Bunlar amaca yönelik pazarlama, yeşil pazarlama ve sosyal pazarlama kampanyalarıdır. Amaca yönelik pazarlama genel olarak satış gelirlerinin bir kısmının toplumsal ya da sosyal bir sorunun teşhis veya çözümüne katkı sağlamak amacıyla harcanması ve bunun kamuoyuyla paylaşılmasıdır. Örneğin mobilya üreticisi bir firmanın cirosunun %1'i ile ağaçlandırma kampanyasına destek olacağı sözünü vermesi gibi uygulamalar amaca yönelik pazarlama uygulamaları örneğidir. Yeşil pazarlamada ürünün içeriği, üretimde kullanılan girdilerin ve ambalajın geri dönüşümü, üretim ya da dağıtımı için kullanılan enerji kaynaklarının çevreye zarar vermemesi, sağlanacak genel tasarruflarla kısa vadede yüksek gibi gözüken fiyatların toplum yararına orta ve uzun vadede avantajlar sunması, dağıtım süreçlerinin çevre dostu olması ve pazarlama iletişim çabaları açısından da çevre duyarlılıklarına vurgu yapılması gibi hususlar ön plana çıkar. Pazarlamada sosyal sorumluluğun gereği çok sayıda sosyal pazarlama kampanyaları gerçekleştirilebilir. İşletmeler kendileri bu kampanyaları gerçekleştirebilecekleri gibi başka kişi, işletme ya da kuruluşlar tarafından gerçekleştirilen kampanyalara ortak olabilir veya destek verebilir. Bu kampanyaların temel amacı soruna dikkat çekmek, farkındalık yaratmak, çözüme katkıda bulunmak ve toplumsal refah artışına destek vermek şeklinde sıralanabilir. Sıralanan bu amaçlardan da anlaşılacağı üzere sosyal pazarlama kampanyaları doğrudan parasal katkıları içerebileceği gibi parasal olmayan desteklerle de yapılabilir. İş ahlakı, belirli bir zaman diliminde evrensel kabul görmüş ya da belirli bir toplumda geçerliliği olan ahlaki değerler ve normlar çerçevesinde iş yaşamına ait işletme içi ve dışı çevresel faktörlerle etkileşime açık her türlü faaliyet ve davranışa yön verecek ahlaki yargılar geliştirme ve uygulama biçimidir.
İş ahlakı, dürüstlük, güven, saygı gibi genel ahlak değerlerinin işletme davranışlarına uygulanmasıdır. Bu bağlamda iş ahlakı kapsamına iş dünyasındaki doğru ve yanlış davranışlar, doğaya saygılı davranmak, adil davranma, yapılan haksızlıklara karşı çıkma gibi konular girer. Buradaki önemli nokta ahlak değerlerinin iş ahlakı açısından genel kavramlar olması ve kesin çizgilerle belirlenememesidir. Sosyal sorumlulukların bilincinde hareket eden işletmelerin tüketici ve toplum gözündeki algılarının marka ve itibar değerlerinin artması beklenir. Tüketicilerin sosyal sorumluluklara dikkat eden işletmelere ve onların ürünlerine daha fazla ilgi gösterdikleri ve bu ürünleri tercih ettikleri yapılan araştırmalarla ortaya çıkmıştır. Bu bağlamda pazarlamada sosyal sorumluluk çabalarının aynı zamanda itibar yönetimi açısından önemli bir araç haline geldiği de söylenebilir. Örneğin, kan kanseriyle mücadele kampanyasına destek veren ya da gençliğin uyuşturucuya karşı korunmada bilinçlendirilmesine yönelik bir kampanyayı sosyal pazarlama kampanyası olarak gerçekleştiren bir gıda perakendecisinin veya havayolu ulaştırma şirketinin tüketici ve toplum nezdindeki itibarı artabilecektir.
İşletmelerin ekonomik amaçlı organizasyon olmaları, müşterilere ve genel olarak da topluma karşı sorumluluklarının göz ardı edilmesi anlamına gelmemelidir. İşte tam da bu noktada pazarlama ve sosyal sorumluluğun birlikte hareket etme durumu ortaya çıkar. Toplumsal pazarlama çabalarında toplumsal kaynakların, varlıkların ve değerlerin de gözetilerek hareket edilmesi söz konusudur. Oysa sosyal pazarlamada, pazarlama çabaları yanında özellikle sosyal, ahlaki ve gönüllü sorumluluklardan kaynaklanan çabalar ön plana çıkar. Pazarlamada sosyal sorumluluk uygulamaları, amaca yönelik pazarlama, yeşil pazarlama ve sosyal pazarlama şeklinde 3 ana eksen altında incelenebilir. Bu programda işletmelerde sosyal sorumluluk ve pazarlamanın ne olduğuna değinildi. Toplumsal ve sosyal pazarlama kavramları üzerinde duruldu. Pazarlamada sosyal sorumluluk uygulamalarının neler olduğu açıklandı. Konuyla ilgili olarak daha ayrıntılı bilgi, Kurumsal Sosyal Sorumluluk Ders kitabının 4. ünitesinde yer almaktadır. Konuyu tam olarak pekiştirmeniz için kitaptaki üniteyi incelemeniz faydalı olacaktır.